Temettü alacağım. Ya maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki? Sen hemen alacaksın. Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ee, hayırlı akşamlar olsun. Bildiğiniz gibi birkaç hafta önce bir seri başlattık. Çok fazla talep gelmişti. Bir şirketi nasıl seçiyoruz, nasıl pozisyona giriyoruz, nasıl hedefleri belirliyoruz, nasıl alıyoruz, nerede satmamız gerekiyor? Bu sürecin tamamını anlatan bir video serisi oluşturmaya karar vermiştik. İlk iki bölümü çektik. Ee, seyretmişsinizdir diye düşünüyorum. Seyretmeyen arkadaşlar varsa da şu üstte bir yere e, yayından sonra ben koyarım. Oradan seyredersiniz. Bu üç videoluk seride amacımız sizlere bir şirketi seçmek, o şirketin hedef fiyatını belirlemek, bu fiyatlar üzerinden grafikte bir yol haritası çizmek. İşte nereden almalıyım, nereye kadar düşebilir, düşerse nereden eklemeliyim, nerede stop olmalıyım veya dönerse nereden almalıyım yol haritasını belirlemek ve gün içerisindeki hareketlere göre de bu pozisyonları gerçekleştirmek olarak ayırmıştık. Son bölümde de hedef gerçekleşmeleri ve bundan sonraki trendin takibi bölümüne bugün değineceğiz. E, bugün aslında ilk iki bölümünü tamamladığımız bir video serisinin üçüncü yine canlı, her şey e, hani olmuş, gerçekleşmiş şeyler üzerinden değil, daha hiç olmadan, daha hiç gerçekleşmeden en başından çizdiğimiz bir süreci beraberce burada takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi şurayı bir kapatayım önce. Bildiğiniz gibi yol haritamızı geçtiğimiz yayını hatırlayan arkadaşlar vardır. Yol haritamızı çizmiştik. beş yüz bin lira bir paramız vardı. Paramızı dörde bölmüştük. İlk üç alımımızı gerçekleştirmiştik. Haftalık barda yüz elli bin lirayı da kenarda bırakmıştık. Çünkü pazartesi günü bir kurultay davası var. Kurultay davasında eğer kötü bir sonuç çıksaydı ne yapacaktık? Stop olacaktık ve aşağıda dönüşü bekleyecektik. Dönüşte tekrar ekleme yapacaktık. Planımız bu şekildeydi. Eğer dönüş olmaz, pozitif bir hava olursa, pozitif bir ortam olursa bu sefer de ne yapacaktık? Piyasa emriyle alım yapıp yukarıya doğru hareketin içine girecektik arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz yayınlarda alım noktalarını belirlemiştik ve bu noktalara geldiği için de alım yapmıştık. Hemen şöyle günlük periyota geçiyorum. Bakın tek tek noktalarımızı çizmiştik, belirlemiştik. Zaten burada zaman alan şey neydi? Aslında alım yerlerinin belirlenmesi. Cuma günü, cuma akşamı itibariyle pozisyonumuz şu şekildeydi. Biz burada neyi bekledik? Eğer bunun altına inseydi ne yapacaktık? Bu çizginin altına inseydi stop olacaktık. Barlar burada kapansaydı stop olacaktık. Kapanmadığı için, üstünde kaldığı için ne yaptık? Stop olmadık ve bugünkü kararı bekledik. Bugünkü karar da arkadaşlar ne oldu? Pozitif geldi.
Pozitif geldiği zaman ne yapacaktık? Piyasa emrinden bir alış verecektik ve biz bugün ne yaptık? O alış emrini verdik. Hemen bakalım tekrar barımıza. Şöyle yakından gösteriyorum ki kafanıza tam otursun diye. Ve bugün şu görmüş olduğunuz ne oldu? Bar oluştu. Şimdi bunu dört saatliğe alayım. Şunu kapatalım. dört saatliğe alayım. Bakın dört saatlikte şurada görmüş olduğunuz gibi dönüşler var. Ondan sonra da zaten bugünkü güçlü dönüş gerçekleşti. Biz ne yaptık? Şurada yetmiş üç liralarda bir piyasadan alış emri verdik ve bu piyasadan alış emrimiz de yetmiş üç liralardan gerçekleşti. Ondan sonra da lot başına yaklaşık üç liralık bir kar elde ederek ilk hedef noktamıza arkadaşlar ulaştık. Şunu kaldırıyorum artık. İlk hedef noktamız zaten şu kırmızı yerde. İlk hedef noktamıza ne oldu? Bakın ulaşmış olduk. Şimdi en başından beri videoları takip ettiğinizde şunu göreceksiniz. Aslında bunu çizmek çok kolay. Önemli olan buradaki psikolojiyi kontrol edebilmek ve koyduğumuz o kurallara göre işlem yapabilmek. Şimdi normal şartlarda bizim kuralımız neydi? Şurada stop olmaktı. Çünkü bakın şuraya kadar bunu kıramadı ama şurada bakın yetmiş üç lirada bunu kırıyor ve burada bir stop olmak gerekiyor. Yani şu bölgede. Daha sonra bakın bize alım verdiği yer neresi arkadaşlar? Şu iki bar. Hemen oraya yaklaştırayım. Şu iki bar dört saatlikte görüyor musunuz bakın güzel bir alım barı. Zaten sonrasında da bugünkü o güçlü alış geliyor. Ve akabinde de gördüğünüz gibi yetmiş altı lirayı yakalamış olduk hedef fiyat olarak. Hemen Investing'i açalım. Biliyorsunuz burada yapmıştık işlemleri. Şu anda burada yaklaşık beş yüz bin liradan birazcık düşük aldık. Lotlar ona geliyor. Ve an itibariyle hatırlayın ilk yayında altı bin lira küsür zararımız vardı. Sonra on iki bin lira oldu zararımız. Ve şu anda da geldiğimiz noktada bugün otuz bin liraya yakın sadece bugün arkadaşlar para kazanmış olduk. Ve toplamda da bu hissede düşüşe rağmen, düşüşte pozisyonda kalmamıza rağmen yaklaşık yüzde altılık bir getirimiz oldu. Çok kısa bir süre içerisinde. Tabii ki bu yarın bu hareket devam ederse artık bundan sonra her adım değil mi? Ekstradan bir kar olarak portföyümüze yansıyacak arkadaşlar. Şimdi şuradan işlemlerimize de bakalım. Daha anlaşılır olması için şurayı birazcık büyüteceğim. Şimdi bakın Şurası ilk alım yaptığımız yerde. Özellikle bunları işlem olarak buraya koydum ki kafanıza tam olarak otursun diye. Normalde yetmiş beş seksen stop noktası, fakat bakın şurada yetmiş beş seksen beşte ne yaptık? Stop olmadık. Neden? Çünkü bir dönüş olma ihtimali var diye bekledik. Barın kapanmasını bekledik. Bir sonraki bar bakın yetmiş dört seksen beşe geliyor. Hemen yetmiş dört seksen beşe gelelim. Neresi? Bakın şuraya kadar bir geri çekilme oluyor. yetmiş dört seksen beş. Biz yayında ne yapmıştık? Şu bölgeyi belirlemiştik ve demiştik ki burayı üçe bölüyoruz. Hatırlarsanız yayında. Kalanı da buraya bırakacağız dedik ve üç parça halinde alım planı yaptık kendimizce. Neden? Çünkü dönüşleri yakalama şansımız yok. Piyasanın bir anda ne zaman döneceğini bilemeyiz. Hatta ben özellikle dedim ki Orge'nin dönüş barları bakın çok güçlü. Bu şirket bir anda dönerse bunu kaçırırız, alamayız. O yüzden biz ne yapalım? Kaçırmamak için ekleyerek düşelim. Yani ala ala aşağı doğru inelim. Dolayısıyla dört parça halinde alırsak eğer ortalamamız ortalama şuralara gelir. Bu da bize yukarı harekette para kazandırır. Bizim için yeterli demiştik. Planı böyle yaptık. O yüzden de ne yaptık? yetmiş dört seksen beşe gelince bunu almıştık. Bunu da ekledik arkadaşlar. Sonra üçüncüye geliyorum. Bakın üçüncü neresi? yetmiş üç altmış beş. Birazcık daha altı. Yani hemen hemen her birinin arasında bir lira oynuyor aşağıya doğru. Ona da bakalım. O da bakın şurası. Daha sonra da bir sonraki alımımızda ne zaman arkadaşlar? Şu alımımızı da <clears throat> piyasadan alım yapmışız. Şurası yetmiş üç liralardan şuradan bir alım yapmış. Yani şuradan da alabilirdik. Buraya piyasa emri verip buradan da alabilirdik. Burada ne yaptık biz? Cuma günü almadık. Çünkü pazartesi günü bir mahkeme kararı var. Buradan ters bir sonuç çıkabilir. Ters bir sonuç çıkarsa bu daha da aşağılara altmış yedi liralara düşebilir diye paramızı beklettik. Ama baktık ki kötü bir haber çıkmadı. Pozitif bir haber geldiği anda piyasa emrini verdik ve yetmiş üçten emir gerçekleşti. Hemen ona da bakalım. Bakın o da bir sonraki şu emir, o da yetmiş üç liradan gerçekleşmiş oldu. Böylece biz ne yaptık? Orge'yi alım planlamasını yaptıktan sonra alım yerlerimizi dörde böldük. Bir tanesi dönüşten olmak üzere dört parça alımımızı da yaptık.
Ve bunlardan ilk aldığımızdan bakın şu anda bir karımız yok çok fazla. İkinci aldığımızdan yüzde bir elli üç karımız var. Üçüncü alım noktasından üç on dokuzluk bir karımız var. Ve dördüncü alım noktasından da yüzde dört nokta onluk bir karımız var. Toplamada baktığımızda yetmiş dört on ikiye arkadaşlar ortalama hedef fiyatımız gelmiş ve yirmi dört bin, şey yirmi dokuz bin lira, otuz bin lira diyelim, otuz bin liralık bir karımız var. Şimdi tekrar grafiğe gelelim. Bakın demin çizdiğim yere ortalamamız nereye geldi? Fiyat ortalamamız şuraya geldi. Demin çizdiğim yere geldi. Yani şurası artık bizim için ortalama fiyat dip nokta diyebiliriz. Şunları kaldırayım. Şurası bizim için ne oldu? Alım noktası oldu. Eğer biz bunu düşüşlerde ekleyemeseydik arkadaşlar, bugün beş yüz bin liralık alamayabilirdik. Dolayısıyla buradaki bu yükselişe, yükselişi yakalayamayabilirdik. O yüzden parça parça almak, bazen düşerken toplamak ama iyi şirketlerde bu önemli. İyi, güçlü şirketlerde uzun zamandır düşmüş, doğru bir haber, piyasaya bir toparlanma geldiğinde hızlı bir şekilde toparlanabilecek şirketlerde bunu yapabiliriz. Bu iki sandalye bir masa şirketlerde bu olmaz. Baştan onu tekrar söyleyeyim. Şimdi günlüğü alıyorum. Çünkü biz buradaki yol haritamızı başarıyla sonuçlandırdık. Tabi bunu da canlı olarak yapmak risk. Hani başarısız da olabilirdik ama hamdolsun başarılı olduk. Şimdi bundan sonrasına bakacağız. Burası tamam, bunu gerçekleştirdik. Hedef noktamıza geldi. Bir sonraki hedef noktamız neresi? Şurası. Şimdi bunun için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şurada artık işimiz bitti. Bunu kaldıralım. Bizim artık bakın şurası direnç noktamız. Şunu birazcık şöyle kalın yapayım, daha anlaşılır olsun. Şimdi bakın burası artık biz şu anda kârdayız. Ama önemli olan şey ne? Bir, kârı kaptırmamak. İki, bugün iyi bir yükseliş oldu. Yarın piyasaya kâr satışı gelebilir. Kâr satışı geldiğinde elde ettiğimiz bu kârı da ne yapmamamız gerekiyor? Kaybettirme, kaybetmememiz gerekiyor. Bunun için buraya arkadaşlar bir stop noktası belirleyeceğiz. Ben bunun için stop noktasını şuraya koymaya uygun gördüm. Bakın şurası. Görüyor musunuz? Daha önce defaatle çalışmış sağlam bir yer. Şunu hemen çizgili yapalım. Anlaşılsın diye yapıyorum, kafa karışmasın diye. Şurası direnç noktası. Burası direnç noktası. Burası artık bizim stop noktamız. Bunun üzerinde devam ettiği sürece arkadaşlar benim için artık bir problem yok. Bunun üzerinde ne yapacağım? Trendi takip edeceğim. Şimdi trendi takip edeceğim ama bakın burada bir yükselen trend var mı? Şu an için tam olarak yok. Fakat hemen şuradan Şuradan bakın bir yükselen çiziyorum. Alt, alttan gelen bir yükselen de vardı aynı şekilde ama şuradan ikinci bir yükselen çizdim bakın günlükte. Burada turuncu yapayım. Daha anlaşılır olsun. Artık ben ne yapacağım? Şurası stop noktası ama yükselen kanalda da şu sarı çizgiyi takip edeceğim. Bunun altına inmediği sürece yukarıya doğru şu hedefi arkadaşlar kovalayacağım. Haftalığa alayım bunu, birazcık daha resim netleşsin. Çünkü biliyorsunuz ben genelde haftalık bakıyorum. Haftalık bakmak da birazcık daha doğru geliyor bana. Bakın haftalık baktığımızda da şuradan da bir gelen var. Yani şöyle düşünün. Bakın şöyle geldiği zaman gördünüz mü? Çok daha güçlü, tam şu dipten geldiği zaman çok daha güçlü bir yükselen oldu bizim için. O da yine zaten üstünde ve bir önceki kırmızı barında haftalıkta geldiği yere gelmiş durumda şu anda. Dolayısıyla yarın piyasa artık şu anda önümüzde büyük problemler yok. Büyük böyle kargaşa, kaos, başımıza iş çıkacak bir şey görünmüyor açıkçası. Kurultay kararı yirmi dördüne ertelendi. E, C H P'nin e, yine genel kurulu var. Orada seçimler yapılacak ama onlar çok borsayı etkileyecek şeyler değil tabii. Kaos, kargaşa bir şey çıkmazsa. Özellikle bu hafta salı, çarşamba günü yine bir kar satışı gelir. Çarşamba günleri genelde bir kar satışı geliyor. Ama bu hafta birazcık daha pozitif olması muhtemel. Dolayısıyla ben bu hafta Orge'nin şunu alayım. En azından şurayı şuranın üstüne atabileceğini düşünüyorum. Burası da zaten bizim hedef noktamızın bir tık altı arkadaşlar. Ve orge için ne yapacağız? Eğer bunun üzerinde kalırsa bir problem yok. Bunun altına inerse şu mavi yer stop noktam veya burada kar satışı yapacağım. Şu sarı yerde komple stop olacağım. Hani sarının altına düşerse komple stop olacağım. Mavide sadece kar satışı yapacağım. Veya yukarıya devam ederse de şurası benim bir sonraki hedef noktam olacak. Hedef nokta dediğimdeki kasıt ne? Orası bir direnç olarak çalışacak büyük ihtimalle. Eğer direnci kıramazsa kar satışı yapacağız. Kırarsa problem yok. Yukarıya doğru yine ne yapacağız? Trendi takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Aslında hani üç bölümde anlattık belki bunu ama e, üç bölümü de tekrar tekrar izlediğinizde bütün şirketlere aynı şekilde bunu uygulayabilirsiniz. E, bir de biliyorsunuz örnek portföy yapıyoruz. Canlı portföy nasıl oluşturulur, nasıl takip edilir, nasıl yönetilir onu da şu üstte bir yere koyarım. E, o da üç bölümlük. Onun da yarın e, üçüncü bölümünü çekeceğim. Orada da yine oluşturduğumuz portföy yaklaşık bir buçuk iki ayda yüzde yirmi yirmi beş getiriyi geçti. E, bugünkü getiriyle beraber yüzde otuza yaklaştı büyük ihtimalle. Yarın bakacağız ona da. Onu da aynı bunun gibi canlı bir şekilde kurduk. Beraber canlı yayında aynı canlı şekilde de takip ediyoruz. Benim amacım şu. Birincisi oluşmuş verilerle bir şey yapmamaya, canlı olarak yapmaya ve bunun yapılabilir olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İkincisi, hani afaki bir şeyler anlatmadığımı, bu anlattıklarımın da gerçek olduğunu ve bu gerçeklerin de canlı olarak burada yapıldığında daha anlaşılır, daha inanılır olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ne yapıyorum? Birebir canlı olarak burada anlatıyorum arkadaşlar. Tabii bunlar eğitim kapsamında bir yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta ekranda olan, takip edebilen, işleme girebilen ve bu işle ilgili bilgisi olanların birazcık da yapabileceği işler. Onun dışındaki arkadaşların da hani bu konu hakkında bilgi sahibi olsunlar, bu işler nasıl yapılıyor onu görsünler diye anlattığım bir üç bölüm oldu. Orge üzerinden bu üç bölümü anlattık. İleride belki başka bir şirket üzerinden tekrar e, bir üç bölüm daha çekeriz. Ama bu üç bölümü seyrederseniz bence bu tarafta sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, e, kısa bir yayın olsun istedim. üç bölüm yaptık. İzleyenler de sıkılmasın. Umarım faydası olmuştur. Faydası oluyorsa kanalımıza abone olur. Yorumlarda bu e, faydaları paylaşırsanız sevinirim. Onun dışında da arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da e, şirketler nasıl alınmalı, nasıl takip edilir, nereden pozisyona girilir, nerede pozisyon kapatılır gibi bilgileri e, bu eğitim videolarında öğrenebilirler arkadaşlar. E, bunun dışında da daha geniş kapsamlı eğitimler almak istiyorsanız YouTube Katıl'da e, Birikim Ailesi eğitim grubumuz var. İsteyen arkadaşlar da oraya katılabilirler. Orada hem uzun vade yatırım, hem portföy yönetimi, hem günlük trade eğitimleri, hem piyasa analizleri ve bunun dışında da bireysel olarak e, tek başınıza yatırım yapmanız için size gereken bütün bilgilerin canlı olarak sürekli anlatıldığı e, bir eğitim platformumuz var. Sürekli beraberiz, sürekli muhabbet halindeyiz, sürekli istişare halindeyiz. E, bence en büyük özelliği kalıplaşmış videolardan ziyade tamamen canlı, yaşanan bir eğitim skalası. Mesela bugün sabah yaşananları canlı yayında beraber izledik. E, yayında konuşurken bir yandan da işte karar açıklandı. Karardan sonra ne yapılması gerekiyor, nasıl yapılması gerekiyor? Bunları da canlı canlı anlatma imkanımız oluyor. Bunda tabii diğer eğitimlerden farklı, bizatihi canlı süreçleri burada yaşıyorsunuz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar varsa oradan da Birikim Ailesi eğitim grubuna katılabilirler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Maaşım kadar temettü alacağım. Ya maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki? Sen hemen alacaksın. Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim.